Herkese merhaba arkadaşlar. Fake Turist kanalı olarak bugün Şerefiye Sarnıcı'ndayız. Son dönemdeki en popüler olan yerlerden birini sizi gezdirmek için geldik. Bu arada her pazar 11.30'da olan videolarımızı izlemeye devam edin.
Bugün buraya nasıl ulaştık? Ulaşım ağıyla ilgili ben bilgi vereceğim. Biz Eminönü tarafından geldik. Buraya gelmek isteyen arkadaşlar Kabataş Bağcılar hattı tramvayını kullanabilir. Çemberlitaş durağında inmeleri gerekiyor. Karşıdan geleceklerse vapur hattını kullanabilir Kadıköy, Üsküdar. Gene Eminönü'nde inecekler. Oradan gene aynı tramvay hattına binip Çemberlitaş'ta inmeleri gerekiyor. Metrobüsle gelecek olanlar da Cevizlibağ'da inip gene aynı tramvay hattını kullanıp gene aynı tramvay durağında inmeleri gerekiyor. Çemberlitaş durağında. Bu şekilde biz buraya dediğim gibi otobüs, tramvay hattını kullanarak geldik. Ulaşım aracını kullanarak geldik. Ücretler konusunda da bilgi verecek olursak eğer yabancı turist 150, yerli vatandaş 50, öğrenci ise 20 TL. Bilginiz olsun. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Şerefiye Sarnıcı'ndayız. Saat tahmini 9 gibi erkenden geldik. Çok yoğunluk oluşmaması adına. Tabi birazdan etrafı da göstereceğiz. Ağırlıklı olarak turistler var. Ben kısaca Şerefiye Sarnıcı hakkında bilgi vermek istiyorum sizlere. İstanbul ili sınırları içerisinde yer alan tarihi sarnıçlardan birisi de Şerefiye Sarnıcı'dır. Yerebatan Sarnıcı'na da çok yakın. Burası Bizans İmparatoru'nun emriyle aslında kuruldu. Ve asıl amacı Bozdoğan kemerinden su depolayabilmek amacıyla yapılmıştır. Yaklaşık 15 yıllık bir çalışma sonucunda yapılmış ve hatta size şöyle de gösterebilirim. 443 yılında tam olarak yapıldığı söyleniyor. Tabi bu yapı yıllar içerisinde çeşitli restorasyonlara da uğradı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından da en son dokunuşlarla son haliyle görüyorsunuz şu anda hizmette. Yani şu an bu yapı için 1600 yıl yaşında bir yapıyla karşınızdayız. İçine gireceğiz. Biz de ilk defa göreceğiz. Bizleri neler bekliyor? Birazdan bir sonraki videomuzda sizlerle paylaşacağız. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Şu an Şerefiye Sarnıcı'na giriyoruz. Karanlıkta biraz iyi çekemiyor ama.
Şu aradan şuraya çıktı. Şuraya çıktı. Ben şu ortadan.
Evet, Şerefiye Sarnıcı'ndaki gösterimiz şu anda bitti. Biraz karanlık çıkıyorum ama kusura bakmayın. Ya muhteşemdi, anlatılamaz. Yani Türk tarihini anlatması, Fatih Sultan Mehmet, Atatürk, Türk bayrağıyla her yerin kırmızı beyaz olması bence çok büyük bir görsel şölen. Yani imkanı olan herkesin, İstanbul'da yaşayan herkesin özellikle bir gelip burayı bu şekilde bir görmesi lazım. Ya muhteşem bir şey ya bence. Serhat'cığım sen ne diyorsun?
Yani bunun üzerine söylenecek fazla bir söz yok. Gerçekten büyülendim, büyüleyiciydi. Ortam, ambiyans çok güzel. Ya ışık gösterileri katmaları çok farklı bir noktaya getirmiş. Dediğin gibi tarihi açıdan da onları destansı bir şekilde anlattılar. Çok etkileyiciydi, çok beğendik.
Bugün bizim bir tane misafirimiz var ama <laughs> biraz karanlıkta, ben aydınlıkta onu çekerim. Evet Secer'cim, ne düşünüyorsun?
Merhaba, şahane bir ortam burası. Muhakkak gelinmeli buraya. Yani içerinin ambiyansı çok güzel. Dışarıda görüşürüz tekrar. Görüşürüz.
Şu anlara Yerebatan Sarnıcı'na gelmiş bulunmaktayız. Çok fazla bir sıra var. Şöyle göstereyim size. Giriş şuradan, şuradan, şunların hepsi sıra arkadaşlar. Yani buraya geldiğiniz zaman rahat bir saatten fazla sıra bekliyor olabilirsiniz. Şerefiye Sarnıcı'dan çıktıktan sonra yürüyerek ortalama 5-6 dakikalık bir şekilde buraya varıyorsunuz. Şimdi içeride size gösterememiştik. Bugün bir konuğumuz var. Evet Sedacığım, ne diyorsun? Bugünkü tur hakkımızda.
Merhaba. Yani bu ekibe bugün katılmak benim için gerçekten çok güzel oldu. Çünkü ekip gezmeyi çok iyi biliyor. Ayrıca çok iyi arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla bayağı hepsi çocukluk arkadaşı. Yani bilmiyorum, bu vlog serileri bayağı güzel gidiyor. Ben de takip ediyorum. Bugün katıldım ilk defa. Şimdi yeni durağımız Yerebatan Sarnıcı. Bakalım burada ne olacak?
Serhat'ım, bu tişörtü giymenin sebebi bizim fake turist olmamız mı?
Evet, grubumuza özel. Özellikle seçildi ve size sürpriz yapmak istedim. Şu anda Yerebatan Sarnıcı'ndayız.
Hadi gidelim.
Burada tam 336 tane sütun var. Şerefiye Sarnıcı'nda 32 tane sütun vardı. Yani büyüklüğünü az çok tahmin edebilirsiniz. Çok daha büyük ve 100.000 ton su depolama kapasitesine sahip.
İçerisi biraz karanlık olduğu için çok iyi görüntü alamadığımızı düşünüyorum. Evet, şu anda gösterinin oraya geldik.
Evet. Şu anda biraz daha açık alınca çok güzel bir görüntü aldık. Biraz ışıklandırması zayıf. Yani çok karanlığa gömdüğü için aslında çok geri göremiyoruz. Yani biraz daha iyi ışıklandırılması lazımdı. Şöyle bir el heykeli. Şöyle bir el heykeli var tam ortada. İçeride paralar da var. Para atılmış. Demin karşıdan gördüğümüz el heykelinin şimdi yanına gelmiş olduk. Çok güzel. Ve yine bizden daha profesyonelleri. Bence görülmeye değer bir yer. Böyle bir illüzyon var. Çıkışa doğru gelirken bu illüzyonu görebilirsiniz. Ve çıkış da bu yolun sonunda. Muhteşem bir yer burası ya. Muhteşem bir yer. Bu da internette eleştiri alan heykeller. Aslında yakışmış.
Yani gerçekten de gördüğümüz en iyi restorasyon ve gerçekten de gördüğümüz en iyi restorasyonlardan biri olabilir. Gerçekten Türkiye'de böyle kaliteli restorasyonlar yapılamıyor. Burası da çıkışımız. Merhaba arkadaşlar. Yerebatan Sarnıcı'ndan sonraki durağımız Topkapı Sarayı.
Welcome to Topkapı Sarayı.
Bu kapıdan bir giriş yapacağız. Az bir sıra var. İşte Topkapı Sarayı'nın ana girişi. Avludan sonraki kapıdan girişimiz bu şekilde.
Evet, karşınızda dünyanın en büyük ve en eski sarayı duruyor. İçinde 3 gizemli harem var. 4 avlusu var.
Ağalar Kapısı'ndan bir giriş yapıyoruz şu an. Şu an Arz Odası'na doğru bir giriş yapıyoruz. Padişahlarının fermanlarını yazdığı yermiş burası. Fermanlarının falan yazıldığı yer. Altın Tören Tahtı. 3. Ahmet Kütüphanesi. İşte belki de İstanbul'un en güzel manzarasına doğru gidiyoruz şu an.
Вон она видна. Белая. Нет. Это самая большая мечеть в Турции. Она вмещает
Vatan nerede?
Evet, şu anda Bağdat Köşkü'ne giriş yapıyoruz. Sultan II. Mahmud'un tahtıymış burası. Şu anda da Revan Köşkü'ne giriş yapıyoruz.
Revan Köşkü'ymüş bak.
Harika ve taht askısı. Ve dış hazineler bölümüne giriş yaptık.
Ok kandili.
Burası ok kandiliymiş. Hüseyin Paşa'nın kılıcıymış. Kaptan Küçük Hüseyin Paşa kılıcı.
Evet.
Osmanlı kaması, Osmanlı yatağını ve Osmanlı kılıçları.
Kılıç.
Evet. Miğfer ve kalkan. Aa, at başlığı. Çok güzel. <laughs> Çakmaklı tabancalar. Yahşi Batı filminden bunu hatırlarsınız. Aa, işte meşhur kaşıkçı elması.
Ha, buymuş değil mi şeyde çöpte bulunan Edirne Kapıda surların orada bulunan kaşıkçı elması bu.
Aynen.
Bu da bir zırh.
Miğfer. Oo, şunun güzelliğine bak.
Oo, Topkapı hançeri. Zümrüt işlemeli Topkapı hançeri.
Bunlardan bile öldürülmez lan kıyıda.
Bu da bir miğfer. Divan-ı Hümayun.
Önemli kararların alındığı yer.
Evet. İşte Osmanlı minyatür eserleri. Kanuni Sultan Süleyman'ın cülüsü. İşte devletle ilgili önemli kararlar burada alınıyordu. Devletle ilgili önemli kararlar burada alınıyordu değil mi?
Ali Usta'ya geldik.
Ali Usta nasıl çalışıyor? Bak bak.
Kolay gelsin.
Sağ olasın başkomiserim, hoş geldin. Sağ ol komutanım, başkomiserim. Gel komutan.
Yok tamam. Teşekkür ederim.
Al sen de götür koy hacı.
Akşam ustam.
Bir.
Eşantiyonu da kaptın Salim.
Bırak şunu.
Bir.
Aç diyorum sana sen.
<laughs>
Bırak.
Acemi acemi.
Kolay gelsin.
<laughs> Kolay gelsin.
Tamam.
Eyvallah, sağ olun.
Abi görev Allah.
Teşekkür ederim. <laughs>